Yaşıyor mu? Ha?
Samsun'da Afganistan uyruklu ailenin kaldığı evde yangın çıktı. İki çocuk annesi kadın telef olan kedileri ile kuşları için gözyaşı döktü.
Ay. Var mı? Ölmüş mü?
İlkadım ilçesi Unkapanı Caddesi'nde bulunan altı katlı apartmanın üçüncü katında ikisi çocuk, dört kişilik Afganistan uyruklu ailenin kaldığı evde yangın çıktı. Elektrikli sobanın devrilmesi sonucu çıkan yangında evde kimsenin olmaması olası bir faciayı önlerken itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü.
Yangın var dediler, dışarı çıktık. Biz esnafız burada. Karşı komşumuz olduğu için direkt koştuk binaya doğru. Ee, binanın işte üçüncü kata çıktık ve kapıyı kırıp içeri gir- girmeye çalıştık.
Yangını komşularından haber alan iki çocuk annesi Afganistan uyruklu otuz iki yaşındaki Fatma Ahmedi, evinde iki kedisi ve kafeste bulunan iki muhabbet kuşunun telef olduğunu görünce gözyaşlarını tutamadı. Ağlayan kadını komşuları teselli etmeye çalıştı.
Yaşıyor mu? Ha?
İçeride hayvanlar varmış. İki tane kedi, iki tane e, kuş işte e, telef oluyor.
Yangın sırasında üst kattaki dairede bulunan çocuk ve yaşlıların esnaf ve itfaiye tarafından evlerinden tahliye edildikleri öğrenildi.
Biz e, insanları binadan tahliye ettik. Çocukları falan tahliye ettik işte. Bir tane yaşlı teyze vardı, onu da çıkardık işte.